Gel vatandaş gel. Yetimhane kızlarının el emeği bunlar gel. Buyur ablacığım. Bunlar yeni moda takılar. Denemek istersen aynı tutayım sana. Daha farklı bir şey var. Nasıl bir şey aradığını bana söylersen. Nasıl? İnceler de var.
Ben senden para mı istedim ha? Annem bugün yurda gelip bana kızdı.
Ya yardım etmeye çalışıyordum. O herif senin peşini bıraksın diye.
Karışma bana. Ben senin yardımını falan istemiyorum.
Keşke aileni bu işe karıştırmasaydın Serkan.
Ya ben iyi bir şey yapmaya çalışıyorum Cemre.
İnsan fakirleştikçe daha alıngan, daha gururlu oluyormuş. Bana da öyle oldu biliyor musun? Böyle hastalık gibi bir şey. Tuhaf.
Bu arada doğum günün kutlu olsun.
Hatırladın mı?
Ya İnternetten.
Öyle bir şey vardı değil mi? Ben ailemi kaybettiğim günden beri hiç kullanmıyorum. Eski arkadaşlarımın mutlu aile fotoğraflarını görmeye dayanamıyorum.
Buyurun buyurun takılarımız var buyurun. Buyur ablacığım.
Bizimkiler nasıldı Serkan?
Anlamadım.
Yani nasıl konuşuyorlardı, nasıl gülüyorlardı? Ben hiç hatırlamıyorum biliyor musun? Böyle aklımda tek bir resim kaldı. Annemle babamın böyle yerde kanlar içinde cansız yattığı o an. Bazen böyle gece başımı yastığa koyup annemle babamın gülümsedikleri anları hatırlamaya çalışıyorum. Ama olmuyor. Ben galiba bir daha mutlu olamayacağım Serkan.
Hediye! Hediye! Ne bekliyorsun sen?
Telefon. Alo anne?
Eylül yok mu?
Yok. Eğer acil bir şey değilse sonra arar mısınız? Telefon bekliyorum da.
Önemli lan. Git çağır hadi.
Siz üvey babası mısınız?
Evet benim. Sen de o malum arkadaşlarındansındır herhalde. Bana bak. Şimdi aç kulağını beni iyi dinle. Bizim oralarda eski bir hastane vardır, Eylül bilir. Onun arkasındaki binada bekleyeceğim. Eylül de emaneti alacak gelecek. Biliyorsun değil mi emaneti? Niye sustun lan? Dilini mi yuttun?
Biliyorum.
Emaneti alacak gelecek. Tam bir saat sonra. Ben de orada bekleyeceğim. Yoksa hepinizi mahvederim. Anladın mı beni lan? Hadi kapat şimdi telefonu.
Kader. Ne oldu?
Eylül üvey baban aradı. Emanetini istiyormuş.
Hadi gelin. Yukarıda konuşalım.
Eğer altınları ona götürmezsek bizi mahvedecekmiş, öyle söyledi.
Nah mahveder. Küçüğüz diye bizi korkak sandı galiba ya. Kızım gider söyleriz. Yok işte altınlar çalmışlar.
İlgileneceğim ben, merak etme.
Sağ olun Feride Hanım. Ya bizi öldürür. Gitmeyelim. Ya beklesin dursun öyle.
Ya o tekrar buraya gelirse?
Ya gelemez. Biz burada güvendeyiz. Kızlar lütfen yapmayın ya. Kendinize gelin. Bize hiçbir şey yapamaz o adam. Eylül. Nereye?
Tuvalete.
Bak sakın kendi başına bir işe kalkışma.
E vallahi tuvalete gidiyorum.
Tamam.
Alo. Alo Toprak. Hemen gelebilir misin? Yardımına ihtiyacım var.
Eylül.
Kız, her geçen gün daha güzel oluyorsun lan. Gel de bir Kemal abin sarılsın sana.
Altınlar yok.
Yok ne demek lan? He? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? He? He? Şuracıkta gebertirim lan seni. Siz benim mallarıma mı konuyorsunuz lan? He? He? Ne oldu? Can tatlı geliyor değil mi? Söyle lan altınlarım nerede? Söyle lan! Söyle lan!
Bırak kızı! Bırak!
Bırak lan kızı! Yaklaşmayın lan! Gelmeyin buraya! Toprak! Yaklaşma lan, yakarım. Bana bak! Küçük hanım. Sen de bunun hesabını soracağım, duydun mu lan? Soracağım! Yaklaşma lan!
Eylül, iyi misin? Bir şey yaptım sana bakayım.
Meral.
Müdüre Hanım yurdun önünde olan erkekleri vuruyormuş. Bak penceresi de orada. Nişan alıyor. Pis kadın. Ay biz aşık olmayalım. O da yasak.
Bunu Cemre'ye verir misin?
Cemre mi? E sen Eylül'le yürümüyor muydun?
Cemre sadece arkadaşım.
Ha tamam o zaman.
Teşekkür ederim.
Bunu eski kankan verdi. Serkan.
Şimdi her şey daha kötü olacak. Bizi öldürecek. Keşke hiç karışmasaydınız.
Eylül, güzelim. Gel polise gidelim. Onlara her şeyi anlat.
Nasıl anlatacağım? Üvey babam beni taciz ediyordu diye nasıl anlatacağım herkese? Zaten yeterince utanıyorum. Ya bana niye bunu yapıyorsunuz? Niye?
Onu ikna etmen lazım.
Annesiyle konuşacağım. Bir çocuğu nasıl bu hale getirirler? Ne biçim insanlar bunlar?
Şş, tamam, tamam.